Dostlar bu eğer de sıfır eğer. O yüzden biraz zaman alacak oturması. Şimdi gidelim. Magnum gel. Dostlar direkt üstüne binmeyeceğim. Acayip bir rüzgar var. Bakın şu tepeye gideceğiz ama uzun yoldan gideceğim. Çünkü niye? Geçiş yolu var orada bir tane.
Bak. Haydut bağlı. Gerçekten özür diliyorum. Acayip hasta. Benim yerime hangi adam olursa olsun şu an yatakta yatıyor olurdu. Yanımda sadece çavuş var. Haydut bağlı. Bunun nedeni de ikisi bir olursa karacaları kovalarlar. Bari çavuşu tek dizginleme ihtimalim var. Uzaklaştırmak istemiyorum. Bu arada Magnum'un hiç gitmeye niyeti yok. Ama gideceksin bro. Gel kral gel. Gel. Dostum bu arada Fifte geldi bizde. Yalnız Magnum acayip koşmak istiyor. Koşamam, elimde kamera var. Bir de yokuş aşağı. Bir de ayak bastım. Eğerin şeyi tam ayarlı değil. Biraz büyük geldi. Dur kral dur. Dur. Yürü oğlum yürü yavaş. Şimdi amacım Magnum'u çok terletmek de istemiyorum. Yavaş yavaş gitmek istiyorum. Eğer hafif salayım koşacak bak ya. Bak bak bak. Şşt. Yavaş kral yavaş. Atla gitmem için mecbur o yolu kullanacağım. Yani aslında yürüyerek de gidebilirim de dostlarım çok hastayım. O yüzden atla gideceğim. Fife bak, Fife gelmiş. Çavuş abisinin yanında yancılık yapıyor. Şşt. Magnum koşma kral. Yavaş yavaş gidelim. Hem sen yorulma. Yalnız bu eğer diğerine göre bayağı rahatmış. Ona dikkat ettim. İnşallah var ya bomba bir yere kuracağız. Dostlarım yolda çok çekim yapamadım. Çok yokuş çıktık. Şu an buraya bir yere kuracağım. Bakın. Karacalar hep bu tarafa geliyor yukarıdan. Şimdi biraz Magnum dinlensin. Biraz onu rahatlatacağım. Şu eğri düzelteceğim. Bakın şu kaydı. O otlana dursun gerçi. Bir sabit ağaç bulmam lazım. Acayip de rüzgar var ya.
Nereye koysam bilemedim. Şu ağaç var da ince sallanıyor. O zaman boş çekim yapar. Böyle bakıyor. Dostlarım tamam, buradan uzaklaşacağız. Kurduk. 4 gün sonra geleceğiz. Şimdi şu magrumun eğrini bir toparlayayım. Gel, gel, gel. Oğlum gelin ya, kafayı yiyeceğim. Hastayım ya, böyle aksilikler çıkıyor. Dostlarım 4 gün bekleyeceğim. Bakalım neler alacak. Yem bile koydum yani. Gir buraya gel.
Şimdi gidip evdeki işlere devam edeceğiz. Bu arada başım falan öyle ağrıyor ki. Bu arada at gidiyordu. Şu çantayı alalım.
Geç. Daha ekmeği yiyecekler ya. Şimdi samanlara getirdim. Şimdilik böyle yapıyorum. 4-4 alıyorum. Aylık hesaplama yapıyorum. Benim aylık saman giderim aşağı yukarı şu anki hayvanlarla at dahil 5 balya 6 balya. Ama daha sonra toplu alacağım. Ama şu an alamıyorum. Niye? Çünkü inanılmaz bir gider var. Toplu alamıyorum o yüzden. Evle uğraşıyorum biliyorsunuz. Yavaş yavaş yapacağım dostlar. Aldım mı bir kere alacağım. Yıl boyu bir daha almayacağım. Bu arada dikkat ediyorsanız sürekli bir iş yapılıyor. Yani iş o kadar çok var ki siz yeter ki yapmak isteyin. Bol iş var. Çık. Çık çık. Psst, gel.
Ya git git, doymak bilmiyorsunuz ya. Dur. Bu arada bu çuvalı yeni aldım geldim çünkü. Şşt. Lan. Allah. Ya bu kuzu çok enteresan ya. Çözemedim abi ben bunu. Maymun kardeş bir sürü buğdayımı yemiş. Bidonu deviriyor. Kız. Bekle. Bırak onu. Gel. Al, al.
Şimdi en azından gittim biraz yem aldım. Halil abi sağ olsun. Ha bak koyunlar geldi. Woo! Aferin krallar. Bütün gün otlandılar. Dur dur dur. Şşt. Ya dur kızım dur. Şimdi hemen bir şey söylemek istiyorum. Lan bu tavuk ne arıyor burada? Gel buraya sen. Şimdi gel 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 gel. Woo! Bir dakika içeri gel. Abi hem kamerayı tut hem bunlarla uğraş var ya. Gel. Gel. Şşt. Gel çıkmıyorsun. Neyse. Dostum inanın var ya o kadar şey kaçırıyorum ki şu kamera yüzünden. Hem tutup hem bunları yapmak çok zor. Şimdi bunu... Şşt, gel. Şşt, bak. Gel gel. Woo. Bir yandan o çıkmak istiyor. Şşt. Gel gel gel. Gelin hadi abi gel. Gel. Gel gel gel. Woo. Abi siz bilirsiniz. Sizin bekleyemem ben. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Koyunları alıştırdım. Gidiyorlar, geliyorlar, süper. Yalnız şöyle bir durum var. Komple başıboş bırakamıyorum. Bunun nedeni bizim etrafımız buna uygun değil. Çünkü niye? Herkes şu an ekim zamanı. Herkes tarlasını ekmiş durumda. Yani buğday, arpa ekilmiş. O yüzden giderler adamın arpasına girerler. O zaman işte gelir adam haklı olarak sen niye koyununa bakmıyorsun der. Yoksa var ya yemin ediyorum alıştıracağım. Gidecekler, gelecekler, yanlarına köpek bile alıştırırım.
Ama maalesef bizim olduğumuz bölge bu şartlara uymuyor. Keşke uysa. Yemin ediyorum ben sürünün başında durmam ya. Bir tane GPS tracker var evde. Takarım boynuna. Güneş enerjisiyle zaten şarj oluyor. Nerede olduklarını bilirim. Zaten bunlar en fazla dışarıda 2 gün kalır gelir. 2 gün kalır, yemini suyunu verir gider. Alıştırabiliyorsunuz. Ama maalesef benim etrafım çok güzel ama buna uygun değil. Şöyle bir yer olur da mesela 1000 dönüm etrafınız bakın orada mesela ekin ekmişler hemen şurada. Bu hayvanlar akıllı. Yeşil otu bulur gider. Maalesef o yüzden olmuyor. Ha şöyle olurdu. Eğer herkes ekin ektiği yeri telle çevirseydi olabilirdi. Ama tabii ki bunu da herkes yapmıyor. Yapamıyor daha doğrusu. Tel pahalanmış yapmak. Yoksa ben var ya sürümde ne çobanı gerekir ne bir şey. Alıştırırım. Yani koyunlar da akıllı hayvanlar. Alışıyor meraya. Evine gelebiliyor. Gördüm ben onu. Bir de bir şey daha demek istiyorum. Hayvancılık gerçekten şimdi zorlaşmış. Önceden kolaymış. Ama asıl şimdi hayvancılık yapabiliyorsanız başarı demek. Kolay olsa herkes yapabilirdi. Zor olduğu için yapamıyorlar. Vallahi var ya ne güzel. Dışarıda istedikleri besini alabiliyorlar. İstediği kadar yiyebiliyorlar. Buraya sade gelip suyunu içip yatabilirler yani. Neyse ondan yana şansımız yok. Allah yuvadan atlamış o manyak. Oğlum durun lan. Dur. Gel buraya gel. Git yuvana. Dostlar foto kapanımızı kurduk. Bugünkü yaptığım işler. Koyunların bakımları yapılacak birazdan. Sabah yapıyoruz düzenli. Bu arada kötü bir haberim var. Blue Cheese'i geçen saldım. O arada tavuğumuzun birini öldürdü. Maalesef bir de en beğendiğim tavuğu. O yüzden cezalı, bağlı tutuyorum onu. Dostlarım köpek çok güzel ama yeterince ilgi görmüyor. Şu an ona o ilgiyi gösteremiyorum. Aslında ilgilenirse çok güzel bir köpek. Yalnız kaldığından böyle delilikler yapıyor. Sürekli durduramıyorum.
Foto kapanı kurdum. Yani çok yakınımda. Tam lokasyonu söylemeyeceğim. Yavrumuzun biri dün teslim ettik yeni sahibine. Yani en iyi yavruların arasından en iyi iki tanesi Balıkesir'de. Hatta 3 yavrumuz da Balıkesir'de. Bu iki tanesi hala elimde. Bu da Balıkesir'e gidecek. Şu var ya. Emrullah abiye gidecek, o koyununa kurt saldıran abi. Onunla böyle bir takas yapacağız. Koyun karşılığı verirse vereceğim. Yoksa diğer türlü bende duracak. O da zaten yaparım dedi, veririm dedi. Büyük bir ihtimal ona gidecek. O yavru tam çalışma köpeği. Yani sürüde iş yapacak muhteşem bir köpek. Diğerleri kadar güçlü değil ama çok cesaretli ve atik bir yavru. Yani şöyle söyleyeyim. Koyun sürüsüne dışarıdan herhangi bir yaban hayattan müdahale olduğu sürece bu hayvan uyuyorken bile o kokuyu alıp herkesi uyandırır. Ve yaban hayatta savaşabilecek cesarette bir köpek. O kız zaten kızı kimse istemiyor. O gariban minnacık kalmış. Şimdi işte onu demek istiyorum. Yavruların arasından böyle ufak minnak bir şeyler çıkıyor. Ne yapalım bunları şimdi? Çöpe mi atacağız? Ya da bunları insanlara göstermeyecek miyiz? Böyle köpek de çıkabiliyor. Bu bunun mesela kırma olduğu anlamına gelmiyor. Doğal bir ırk bunlar. O yüzden bu muhabbetlere çok çok girmek istemiyorum zaten. Sadece izledim, o küçük bıdık büyüyecek. Şu köpek, dişiler daha iyi iş yapıyor. Çoğu insan bilmiyor. Bizde kalırsa, kimse almazsa ben size büyüyünce bugünü not alın. Bu köpek yaban hayata nasıl olacak? Şimdi şeye geçelim. Havuzda bugün yine bir çalışma yaptım. O eksik yerleri yaptım. Brandayı kaldırdım, onu içeri alacağım şimdi. Buraları baştan bir geçtim. Boş olan yerleri tekrar düzelttim. Tek bir iş kaldı. İki iş kaldı. Bir, izolasyonu yapacağım, o burada. İki de şu ayarlar. Bakın mesela şu en üst var ya. Oraların hepsi orayla buranın yüksekliği aynı olacak. Bir tane yukarıda tahliye şey olacak, deli borudan. Bir nokta işte filtre sistemini yapacağım şuraya bir yere. Filtre olacak burada. Yani sürekli su sirkülasyon olacak. Hem de temizlenecek. Güzel bir filtre alacağım. İşte kurusun. Kuruduktan sonra bir daha bir bakacağım. Şöyle şuralarda tamamlayıp hemen. Ondan sonra izolasyon zaten onu ayrı bir videoda yaparım. Daha önce hiç uygulamamıştım. Bakın bayağı kurumuş. Yarına bu bomba olacak. Burada da videomu bitireceğim. Kendinize iyi bakın. Beni destekleyen herkese teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın dostlar. Bu yavruyla da kapanış yapayım. Hadi bıdık baydi. Bak size bay dedi.